30 Ağustos'ta Milli Savunma Üniversitesi Kara Harp Okulu diploma alma ve sancak devir teslim töreninde yaşanan olayın ardından başlatılan soruşturmada nihai karar açıklandı. Törenin resmi bölümü tamamlandıktan sonra yüzlerce yeni mezun teğmen tören alanında toplanarak kılıç çekip yemin etmiş ve "Mustafa Kemal'in askerleriyiz" sloganını atmıştı.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Bu görüntüler kamuoyunda geniş yankı uyandırırken, Milli Savunma Bakanlığı 5 Eylül'de yaptığı açıklamayla olayın detaylı bir şekilde incelendiğini duyurmuştu. Milli Savunma Bakanlığı yaşananların ardından disiplinsizlik gerekçesiyle 5'i teğmen olmak üzere toplam 8 askeri personel hakkında disiplin soruşturması başlattı. 16 Ocak'ta tamamlanan yüksek disiplin sürecinin ardından kararın açıklanması için belirlenen 10 günlük süre doldu. Beklenen açıklama geldi ve Milli Savunma Bakanlığı yürütülen disiplin soruşturması sonucunda 5 teğmen ve 3 disiplin amirinin Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edildiğini duyurdu. Milli Savunma Bakanlığı ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın onayına sunulan karar, Türk Silahlı Kuvvetleri içinde önemli bir disiplin sürecine işaret ederken, soruşturma boyunca gündemde kalan ihraç ihtimali resmiyet kazanmış oldu. Kararın ardından ilk tepki CHP Genel Başkanı Özgür Özel'den geldi. Özel, kararın açıklanmasından sonra yaptığı açıklamada, "Ordumuza karşı bu tarihi hatayı yapmayın dedik, dinlemediniz. Söz veriyoruz, iktidara geldiğimizde hiçbir kayıpları olmadan teğmenlerimizi şanlı üniformalarıyla buluşturacağız. Bu yanlışa ortak olan kim varsa da onlardan bu kararın hesabını soracağız" ifadelerini kullandı.